Abi nereye gideceksin nereye?
Abi şimdi burası Neptün ya.
He abi.
Ha, ben şimdi Mars'a gideceğim ya.
He.
Ha.
Tamam.
Nasıl? Benim orada evim vardı, hanım bekliyor acil. Akşam uzaylılar gelecek.
Lan Mars'ta yaşayan yok ki abi.
<laughs> Ha, yok var. Benim orada evim bile var.
Tamam abi, uzaylılar var mı ya orada?
He, akşam misafire gelecek dört beş uzaylı.
Ben de gelebilir miyim?
Gel gel.
Tamam.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Ana, ana. Abi mazot bitti. Şurada sen işe gel daha.
Motora mı?
He.
E tamam geliyorum.
Motor işeme şaka yaptım şey işe.
Ne?
Motor koyma yerine işe.
Tamam abi. Bagajda da.
Yok abi, abi şu kenarda.
He tamam.
Ana, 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 ana,
Abi. Aa.
ana,